Süper Lig'de en çok maaş alan futbolcular. Arkadaşlar, Trendyol Süper Lig'de yıllık en çok maaş alan 28 futbolcuyu sizin için hazırladım. İsterseniz hemen videoya geçelim. 28. sırada Trabzonspor'un yıldız forveti Paul Onuachu var. Onuachu Trabzonspor'dan yıllık 1.7 milyon euro kazanmakta. 27 sırada Beşiktaş'ın orta sahası Gedson Fernandes var. Gedson Fernandes de 1.7 milyon euro kazanmakta. 26 numarada Beşiktaş'ın stoperi Daniel Amartey var. Amartey Beşiktaş'tan 1 milyon 775 bin euro kazanmakta. 25 numarada Trabzonsporlu Nicolas Pepe var. Pepe yıllık 1 milyon 775 bin euro kazanmakta. 24 numarada Fenerbahçe'den Rodrigo Becao var. Becao yıllık 1 milyon 800 bin euro kazanmakta. 23 numarada Beşiktaşlı Rashica var. Rashica Beşiktaş'tan yıllık 2 milyon euro kazanmakta. 22 numarada Fenerbahçeli Kent var. Kent Fenerbahçe'den yıllık 2 milyon euro kazanmakta. 21 numarada Fenerbahçe'nin kalecisi Dominik Livakovic var. Livakovic yıllık 2 milyon euro kazanmakta. 20 numarada Galatasaray'ın yıldız kalecisi Muslera var. Muslera Galatasaray'dan yıllık 2,5 milyon euro kazanmakta. 19 numarada Rachid Ghezzal var. Ghezzal Beşiktaş'tan 2,5 milyon euro kazanmakta. 18 numarada Beşiktaş'ın yıldızı Alexander Cemberli var. Cemberli yıllık 2,5 milyon euro kazanmakta. 17 numarada Ante Rebic var. Rebic Beşiktaş'tan yıllık 2,5 milyon euro kazanmakta. 16 numarada Fenerbahçe'nin parlayan yıldızı Szymański var. Szymański de Fenerbahçe'de yıllık 2,5 milyon euro kazanmakta. 15 numarada Galatasaray'ın yıldız orta sahası Lucas Torreira var. Torreira Galatasaray'dan yıllık 2 milyon 775 bin euro kazanmakta. 14 numarada Hakim Ziyech var. Ziyech Galatasaray'dan 2.8 milyon euro kazanmakta. 13 numarada Galatasaraylı Tete var. Tete Galatasaray'dan yıllık 2.8 milyon euro kazanmakta. 12 numarada Galatasaraylı Mertens var. Mertens yıllık 2.9 milyon euro kazanmakta. 11 numarada Fenerbahçe'nin yıldız forvetlerinden bir tanesi olan Michy Batshuayi var. Batshuayi Fenerbahçe'den yıllık 3 milyon euro kazanmakta. 10 numarada Galatasaray'ın beklentilerini veremeyen Tanguy Dembele var. Dembele yıllık Galatasaray'dan 3.1 milyon euro kazanmakta. 9 numarada Beşiktaş'ın forveti Aboubakar var. Aboubakar Beşiktaş'tan yıllık 3.1 milyon euro kazanmakta. 8 numara Galatasaray'ın vazgeçilmez defansı Davinson Sanchez var. Sanchez Galatasaray'dan yıllık 3.2 milyon euro kazanmakta. 7 numarada Beşiktaş'ın stoperi Eric Bailly var. Eric Bailly Beşiktaş'ta beklentilerini verememesine rağmen yıllık 3,5 milyon euro kazanmakta. 6 numarada Fenerbahçe rekor bonservisle gelen Cengiz Ünder var. Cengiz ise Fenerbahçe'den yıllık 3,5 milyon euro kazanmakta.
5 numarada Fenerbahçe'nin yıldız futbolcusu Dusan Tadic var. Tadic Fenerbahçe'den yıllık 4.2 milyon euro kazanmakta. 4 numarada ise Fenerbahçeli Edin Dzeko var. Edin Dzeko 38 yaşında olmasına rağmen şu an Fenerbahçe'de prime dönemlerinden bir tanesini yaşıyor. Ve Dzeko Fenerbahçe'den yıllık 4.2 milyon euro kazanmakta. 3 numarada Galatasaray'ın yıldız futbolcularından bir tanesi olan Wilfried Zaha var. Zaha Galatasaray'dan yıllık 4.3 milyon euro kazanmakta. 2 numarada Fenerbahçe'nin orta sahası Fred var. Fred Fenerbahçe'den yıllık 5 milyon euro kazanmakta. Arkadaşlar, bir numara söylemeden önce lütfen takip eder misiniz? Ve bir numarada ise Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Mauro Icardi var. Icardi oynadığı oyunla bütün büyük takımların ilgisini çekmeye devam ediyor. Ve Icardi ise Galatasaray'dan yıllık 6 milyon euro kazanmakta.